Pekala, hepimiz bir noktada klasik R S I'yi kullanmışızdır, onlarca yıldır aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini tespit etmek için başvurulan bir gösterge olmuştur. Ancak piyasalar geliştikçe ve oynaklık daha dinamik hale geldikçe, sabit uzunluklu bir R S I'ye güvenmek biraz demode gelebilir. İşte bu geliştirilmiş versiyon burada devreye giriyor. Bugün size yeni nesil R S I diyebileceğim bir şeye bakıyoruz, ChartPrime tarafından geliştirilen R S I Adaptive T üç. Bu, R S I'ye beyin takviyesi yapmak gibi, onu T üç yumuşatma yöntemiyle birleştiriyor ve değişen piyasa koşullarına otomatik olarak uyum sağlayacak şekilde geliştiriyor. Bu versiyonun sadece tepki vermekle kalmadığını, aynı zamanda ayarlandığını ve bunun ne kadar büyük bir fark yarattığını size göstereceğim. Hadi bunu grafiklere yükleyelim ve tüm detaylarıyla inceleyelim. Bu göstergeyi grafiğinize eklemek için, benim de kullandığım platform olan TradingView'e gidin. Kripto, forex, hisse senedi fark etmez, hangi enstrümanı işlem yapıyorsanız onun grafiğini açın, zaman dilimi de işlem stilinize göre değişebilir. Şimdi üst menüdeki göstergeler sekmesine tıklayın. Açılan arama çubuğuna R S I Adaptive T üç yazın. Ardından ChartPrime tarafından yapılmış olanı seçtiğinizden emin olun. Üzerine tıkladığınız anda, grafik üzerinde hemen görünecektir. Şimdi bu göstergenin aslında ne yaptığına bakalım. Temel olarak bu, bir trend takip göstergesidir. İlk olarak Tim Tilson tarafından geliştirilen T üç yumuşatma algoritmasını kullanır. Bu algoritma geleneksel hareketli ortalamalardan daha iyi gürültü filtreleme yeteneğiyle bilinir. Ama işin güzel yanı, bu versiyon T üç yumuşatma uzunluğunu ayarlamak için R S I kullanır. Bu da demek oluyor ki, R S I koşullarına göre gerçek zamanlı olarak kendini ayarlar. Yani piyasa ister dalgalı ister sakin olsun, gösterge buna göre tepki verir ve size trendin daha yumuşak ve güvenilir bir görünümünü sunar. Grafikte ilk fark edeceğiniz şey ana çizgi olacak, bu, asıl T üç çizgisidir. Trend yönüne bağlı olarak renk değiştirir. Yükseliş trendindeyken mavi olur ve piyasanın yukarı gitme olasılığı yüksek demektir, düşüş trendindeyken turuncuya döner ve fiyatın muhtemelen düşeceği anlamına gelir. Bu renk değişimi, mevcut piyasa trendini hızlıca anlamanızı çok kolaylaştırır. Ardından T üç çizgisinin üstünde ve altında yer alan uyarlamalı volatilite bantları gelir. Bu bantlar volatilite arttığında genişler, piyasa sakinleştiğinde ise daralır. Bollinger bantları gibi çalışırlar, piyasanın bir kırılma için baskı mı biriktirdiğini yoksa yatay mı seyrettiğini görsel olarak anlamanızı sağlarlar.
Bu bantlar aynı zamanda fiyatın tepki verebileceği bölgeler olarak da işlev görebilir, ya geri sekebilir ya da kırıp geçebilir. Bir diğer önemli özellik ise küçük elmas veya çarpı şeklindeki işaretçilerdir. Bu işaretçiler, T üç çizgisi gecikmeli bir versiyonuyla kesiştiğinde belirir. Bu işaretçiler, özellikle potansiyel trend dönüşlerini tespit etmek veya mevcut bir trend içinde geri çekilme girişlerini bulmak açısından faydalıdır. Tüm bunların yanında, grafikte oldukça kullanışlı bir bilgi paneli de bulunur. Bu panel, T üçün şu anda hangi uyarlamalı uzunluğu kullandığını ve ayarlarınıza bağlı olarak etkin olan minimum ve maksimum uzunlukları gösterir. Gerçek zamanlı olarak güncellenir ve mevcut trendle eşleşen renkler kullanır, bu da harika bir görsel rehberdir. Şimdi ayarları hızlıca inceleyelim. Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün yüzde bire kadar kar kazandırabilir. Şimdiden elli binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız. Bu göstergenin ayarlarını buradan açabilirsiniz. Göstergenin menüsünde, minimum uzunluk ve maksimum uzunluk ayarlarını bulacaksınız. Bu iki ayar, T üçün R S I kullanarak kendini ne aralıkta ayarlayacağını belirler. Yani, R S I düşükse, yani piyasa aşırı satım bölgesindeyse, T üç daha kısa bir uzunluk kullanır, bu da fiyat değişikliklerine daha hızlı tepki verir. Diğer yandan, R S I yüksekse, piyasa aşırı alımda olabilir veya güçlü bir trenddeyse, daha uzun bir uzunluk kullanır, bu da hareketleri daha pürüzsüz hale getirir ve gürültüyü filtreler. Ayrıca, orijinal T üç algoritmasının bir parçası olan hacim faktörü, volume factor, ayarı da vardır. Bu, T üç çizgisinin ne kadar yumuşak ya da hassas olacağını kontrol eder. Ayrıca, uyarlanabilir mekanizmanın nasıl çalıştığını belirleyen bir R S I uzunluğu, R S I length girişi de vardır. Bantlar için, hesaplama periyodu, çarpan gibi ayarları değiştirebilir ya da daha sade bir grafik isterseniz bantları tamamen kapatabilirsiniz. Ve tabii ki çoğu göstergede olduğu gibi, çizgilerin, bantların ve dolgu alanlarının renklerini stilinize göre değiştirebilirsiniz. Ticaret yaklaşımınıza bağlı olarak bu ayarları özelleştirmek isteyebilirsiniz. Eğer bir scalpersanız, minimum ve maksimum uzunluklar arasında daha dar bir aralık kullanmayı deneyin, böylece T üç daha hızlı sinyaller verir. Eğer bir swing tradersanız, daha geniş bir aralık ve daha uzun uzunluklar küçük piyasa gürültülerini göz ardı etmenizi sağlayabilir. Ama dürüst olmak gerekirse, varsayılan ayarlar çoğu trader için oldukça sağlamdır. Oradan başlayın ve tercihinize göre ayarlayın. Şimdi bu göstergeyi gerçek işlemlerde nasıl kullanacağımızı konuşalım. Ana yöntem, T üç çizgisinin rengini izlemektir. Eğer mavi renkte ise ve fiyat onun üzerinde ise, bu bir yükseliş trendidir.
Turuncuysa ve fiyat onun altındaysa, muhtemelen piyasada düşüş eğilimi vardır. Bu çizginin renk değiştirmesi, potansiyel bir trend değişimi için erken bir uyarı olabilir, özellikle de o küçük çarpı işaretleri belirmeye başladıysa ve bantlar genişlemeye başlıyorsa. Bu genelde momentumun yön değiştirmeye başladığını gösterir. Yani yükseliş senaryosu için, T üç çizgisinin maviye dönmesini beklersiniz ve ardından yükselen tepeler ve dipler gibi bir yükseliş trendini teyit eden fiyat hareketini ararsınız. Eğer fiyat mavi T üç çizgisine doğru geri çekilir ve o çizgi destek olarak çalışırsa, bu iyi bir alış pozisyonu giriş noktası olabilir. Sadece bantların çok geniş olmadığından emin olun, kontrol edilebilir bir volatilite istersiniz, aşırı ani dalgalanmalar değil. Düşüş senaryosu içinse durum tamamen tersidir. T üçün turuncuya dönmesini bekleyin, fiyatın daha düşük zirve ve dipler göstermesi gerekir ve ideal olarak T üç çizgisine geri çekilip onun direnç görevi görmesini istersiniz. İşte bu noktada satış işlemi fırsatına bakabilirsiniz. Volatilite bantlarının da ayrı bir önemi vardır. Gerçekten daraldıklarında, bu genellikle piyasanın konsolidasyonda olduğunu ve büyük bir hareket için enerji topladığını gösterir. T üç çizgisinde eş zamanlı bir renk değişimiyle gelen bir kırılma, yeni bir trendin başladığına dair güçlü bir sinyal olabilir. Şimdi bence çok fazla değeri bilinmeyen bir konuya gelelim. Bu gösterge size sadece ne zaman işlem yapacağınızı değil, ne zaman işlem yapmamanız gerektiğini de söyleyebilir. Örneğin, diyelim ki fiyat aniden yukarı fırladı ve sanki bir kırılma gerçekleşiyor gibi görünüyor. Ama T üç çizgisi hala turuncu ve bantlar hiç genişlemiyor. Bu bir tehlike işaretidir. Birçok trader burada alışa girerdi ama R S I Adaptive T üç bize beklememiz gerektiğini söyledi. Nitekim, o küçük hareketten sonra fiyat tekrar düştü. Yani sadece çizgi rengini takip etmek ve teyit beklemek, bizi sahte bir kırılmadan korumuş oldu. Bantları aynı zamanda dinamik destek ve direnç bölgeleri olarak da kullanabilirsiniz. Yani bir yükseliş trendinde, eğer fiyat üst banda yaklaşır ve ardından duraklar ya da kırmızı bir düşüş mumu oluşursa, bu kısa vadeli bir aşırı alım durumu olabilir. Bu noktada karın bir kısmını almak iyi bir fikir olabilir. Bir düşüş trendinde, fiyat alt banda dokunur ve sıçrama yaparsa, bu kısa vadeli bir aşırı satım durumu anlamına gelebilir. Ve o bilgi panelini unutmayın, size fazladan içgörü sunar. Daha kısa bir uzunluk, T üçün piyasa değişikliklerine hızlı tepki verdiği anlamına gelir. Daha uzun bir uzunluk ise hareketi yumuşatır ve kısa vadeli gürültüyü filtreler. Bunu bilmek, mevcut piyasa temposunu anlamanıza ve beklentilerinizi buna göre ayarlamanıza yardımcı olur. Bugünlük bu kadar, bu videoyu beğendiğinizden emin olun, kanalıma abone olun ve güzel bir yorum da çok memnun edici olur. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.